Altılı ahşap saplı plastik servis seti, toplam doksan lira. Döküm seramik tencere, yirmi santim boyutunda, iki yüz altmış lira fiyatı. Üçlü ahşap gece lambası, yüz elli lira. Borundik saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, dört yüz lira fiyatı. Adda Türkmen dört parça hazırlık seti, toplam iki yüz yetmiş dokuz lira. dört parça kupa takımı, toplam altmış lira fiyatı. Çelik karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, üç yüz elli lira. üç parça sahan ve tava seti, ikisi bir arada toplam yüz kırk beş. Bambu çamaşır sepeti, altmış litre kapasiteli, yüz kırk lira. Ahşap standlı yağlık ve sirkelik, yüz on lira. altı parça desenli kahve yanı bardak seti, toplam otuz beş lira. Dolap düzenleyici organizer set, toplam altmış beş lira fiyatı. Dekoratif kelebek duvar rafı, üçlü set altmış beş lira. Altılı yemek bıçağı seti toplam yüz on lira. Çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, doksan dokuz lira. Akıllı bileklik, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Çöp kovası, dört litre kapasiteli, yüz dokuz lira. Duvar saati, elli santim boyutunda, yüz doksan dokuz lira. Saklama kabı seti altılı, toplam seksen lira. Kapaklı karaf, on altı lira. üç fonksiyonlu musluk başlığı, on lira. La on sekiz parça bardak takımı, toplam doksan lira. Çekmeceli ekmeklik, yedi yüz lira. Deterjan hazneli fırça, yirmi beş lira. Dörtlü salata sos seti, yüz yirmi lira fiyatı. Şam sprey yağdanlık, elli lira fiyatı. Ev tipi çalı süpürgesi, yirmi beş lira. Çift kişilik yorgan, üç yüz elli lira fiyatı. İkili kesme tahtası, toplam yetmiş lira. Saksıda dekoratif orkide, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Toz torbasız elektrikli süpürge, iki bin iki yüz elli lira fiyatı. Dokunmatik ve şarjlı masa lambası, yüz elli lira fiyatı. Ahşap adam masa lambası, yüz on beş lira. Kuptos çubuk blender, iki yıl garantili, üç yüz kırk beş lira fiyatı. Heyfer saç kurutma makinesi, iki yıl garantili arkadaşlar, iki yüz doksan dokuz. Didi metal çaydanlık takımı, üç yüz on lira fiyatı. Metal duvar rafı, yirmi beş lira. Fonksiyonel kapaklı çöp kovası, yüz lira. üç kapaklı ve iki çekmeceli gardırop, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Bambu kapaklı tereyağlık, yirmi lira fiyatı.
Çelik üçlü fırın tepsisi, toplam iki yüz on lira fiyatı. Emsan tuzluk ve biberlik, elli lira. Kar tanesi kolye, yüz seksen lira fiyatı. Çelik termos, iki buçuk litre kapasiteli, dört yüz otuz beş lira. Elektronik su pompası, seksen dokuz lira. Hazneli meyve ve sebze doğrayıcı rende, yirmi beş lira. beş parça ahşap kare banyo seti, yüz kırk lira J P G. Kademeli masa lambası, yüz kırk lira. Tefal kısa tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz seksen lira fiyatı. Bayan iki bölmeli ve mıknatıs kapaklı omuz çantası, yüz elli lira fiyatı. İkili servis kasesi, altmış beş lira fiyatı. Çift kişilik battaniye, yüz on lira fiyatı. Emaye kase, beş parça set, yüz yirmi lira. Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam yetmiş beş lira. Organizer banyo köşeli, otuz beş lira. Basmalı otomatik karıştırıcı, elli lira. on iki adet Unity, toplam yetmiş beş lira. Beşli döküm muffin kalıbı, seksen lira fiyatı. Dik kaşıklık, kırk lira fiyatı. on iki parça çay bardağı takımı, yirmi dokuz lira fiyatı. J B L kulaklık, yüz on dokuz lira fiyatı. Armut koltuk, yüz yirmi lira. Abajur, yüz yirmi lira fiyatı. İkili süzgeç, yetmiş lira fiyatı. Ayaklı servis tabağı, doksan beş lira. Mini ütü masası, yüz yetmiş lira fiyatı. Altılı yastık seti, toplam iki yüz kırk lira. Saplı çalı süpürge, yirmi lira. Şeffaf askılık, dört tanesi toplam otuz beş lira. J B L kulaklık, yüz on dokuz lira fiyatı. Kare yapışkanlı tuvalet kağıtlı, yirmi lira. on adet ahşap askılık, toplam yirmi lira. Kılıflı sıcak su torbası, otuz beş lira. Zebra perde, yüz yirmiye iki yüz santim ölçülerinde, iki yüz lira. Çift kişilik desenli yorgan, dört yüz kırk lira. on ikili borosilikat cam kavanoz seti, iki yüz on lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Çift kişilik nevresim seti, iki yüz elli lira. Paşabahçe meze tabağı, iki tanesi toplam yirmi dokuz buçuk lira. Dörtlü gri baskılı huş seti, toplam doksan lira fiyatı. Desenli altı kişilik kahve fincan takımı, toplam yüz seksen lira. Lira.
Standlı ve yedekli çok amaçlı tuvalet kağıtlı, yüz on lira fiyatı. İkili gümüş burmalı çapraz ayaklı küre, iki yüz lira fiyatı. Çöp kovası, otuz litre kapasiteli, yüz seksen lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Arzum saç düzleştirici, iki yıl garantili, dokuz yüz doksan dokuz lira. Kızartma tenceresi, yüz otuz beş lira. Döküm baton kek kalıbı, doksan lira. Üçlü banyo seti, toplam yüz doksan beş lira. Kumtel hamur yoğurma makinesi, üç yıl garantili, bin dört yüz doksan dokuz lira. Emsan çelik karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz kırk lira. Turuncu çiçekli kalançoy çiçeği, yirmi beş lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, iki bin beş yüz elli lira fiyatı. Kometek Alfa tablet, iki yıl garantili, bin yüz elli lira fiyatı. Dijital baskılı dekoratif ürünler, yüz yirmi lira. on altı parça servis seti, toplam kırk beş lira. Altılı, bir buçuk litre sızdırmaz saklama kabı seti, yüz yirmi lira. on ikili meşrubat bardağı seti, toplam yüz kırk lira. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz seksen lira. Dekoratif servis sunum tabağı, iki yüz otuz lira fiyatı. Çift kişilik ve lastikli çarşaf takımı, seksen lira fiyatı. yedi parça salata kasesi seti, toplam yüz elli beş lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, iki yüz doksan lira fiyatı. Lav altılı meşrubat bardağı seti, toplam seksen beş lira. Çift camlı çift gitarlı cam kupa, iki yüz elli mililitre doksan dokuz lira fiyatı. Mücevher ve takı saklama kutusu, yirmi üç lira. altı parça omlet seti, toplam üç yüz yetmiş lira.